Santorini depremleri ve yanardağı. Tehlike hala devam ediyor mu? Dünyanın en ünlü adalarından biri olan Santorini ve onun hareketli jeolojik geçmişini anlatalım. Santorini, eşsiz manzaraları ve beyaz badanalı evleriyle bilinse de aslında aktif bir volkanın kalderası üzerinde yer alıyor. Peki bu durum ne anlama geliyor? Son yıllarda bölgede depremler gözlemlendi ve gözlemleniyor. Bölgede bir deprem fırtınası var Ege'de ve bu yanardağın yeniden harekete geçme ihtimalini gündeme getirdi. Hadi birlikte Santorini'nin sismik aktivitesini, geçmişte yaşanan büyük patlamaları ve gelecekte neler olabileceğini inceleyelim. Santorini volkanik tarihi. Santorini, Minoan patlaması olarak bilinen ve yaklaşık 3600 yıl önce gerçekleşen devasa bir volkanik patlamayla şekillenmiş. Bu patlama Akdeniz'de büyük tsunamilere ve iklim değişikliklerine neden olmuş. Hatta bazı araştırmacılar Atlantis efsanesinin bu felakette bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Patlama sonrasında çöken yanardağ bugünkü kaldera yapısını oluşturmuş ve adalar bu yapının çevresinde sıralanmış. Depremler ve yanardağ aktiviteleri günümüze baktığımızda Santorini'deki Nea Kameni ve Palea Kameni adacıkları hala aktif bir yanardağın merkezinde bulunuyor. 2011-2012 yıllarında bölgede artan sismik hareketlilik ve yer kabuğundaki şişmeler bilim insanlarını endişelendirmiş. O zamandan beri büyük bir patlama olmadı. Ancak Santorini çevresindeki küçük ve orta ölçekli depremler devam ediyor. Bir deprem fırtınası var. Bölgedeki son depremler genellikle Ege Denizi'nin tektonik hareketlerinden kaynaklanıyor. Ancak volkanı içindeki magma hareketleriyle bağlantılı depremler de izleniyor. Uzmanlar yanardağın hala aktif olduğunu ve gelecekte yanardağ tekrar patlayabileceğini söylüyor. Santorini gelecekte neler olabilir Santorini'de? Peki Santorini'de büyük bir deprem veya volkanik patlama bekleniyor mu?
Bilim insanları kalderanın altındaki magmanın hareketlerini sürekli izliyor. Şu an için büyük bir patlamaya dair net bir işaret yok ancak yer kabuğundaki değişimler sürüyor. Eğer Santorini'deki güçlü bir volkanik patlama olursa bu bölgesel bir tsunami'ye ve hava trafiğinde aksamalara neden olabilir. Ancak modern izleme sistemleri sayesinde böyle bir olay yaşanmadan önce halkın ve turistlerin uyarılması mümkün. Santorini muhteşem doğası ve tarihiyle büyüleyici bir yer. Ancak doğası gereği riskleri de barındırıyor. Volkanlar yeryüzünün nefes alma biçimi ve biz de bu süreçleri anlamaya devam ediyoruz. Santorini'de bir gün büyük bir patlama olabilir mi? Bu sorunun yanıtını ancak zaman gösterecek. Eğer bu tarz bilimsel, coğrafi içerikli seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.